Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Bugün sizlere enerji akışını artırmak için çakraları dengeleme yöntemlerinden bahsedeceğim. Çakralar, enerji bedenimizin temel merkezleridir ve dengede olduklarında yaşam enerjisi, prana, serbestçe akarak fiziksel, duygusal ve ruhsal denge sağlar. Ancak çakralardan biri veya birkaçı dengesiz olduğunda enerji akışı engellenir, bu da huzursuzluk, yorgunluk ve duygusal dengesizliklere yol açabilir. Çakralarınızı dengelemek, enerjinizi artırmanın ve hayatınızda daha fazla uyum yaratmanın etkili bir yoludur. Çakraları dengelemek için temel yöntemler. Birinci Meditasyon ve görselleştirme. Meditasyon, çakraları dengelemenin en etkili yollarından biridir. Her çakranın rengine ve enerjisine odaklanarak görselleştirme yapabilirsiniz. Nasıl yapılır? Rahat bir pozisyonda oturun ve gözlerinizi kapatın. Çakralarınızı kök çakradan başlayarak birer birer gözünüzde canlandırın. Her çakrayı kendi rengine göre ışıldayan bir enerji merkezi olarak hayal edin. Tıkanıklık hissediyorsanız, o çakranın genişlediğini ve enerjiyle dolduğunu görselleştirin. İkinci Yoga pozları. Yoga, çakraların enerjisini uyandırmak ve dengelemek için fiziksel bir araçtır. Çakralara yönelik belirli pozları uygulayarak enerji akışını artırabilirsiniz. Önerilen pozlar: Kök çakra, dağ duruşu, Tadasana, ağaç pozu, Vriksasana. Sakral çakra, pelvik esnetmeler, güvercin pozu, Ekapada Rajakapotasana. Solar plexus çakrası, tekne pozu, Navasana, Cobra pozu, Bhujangasana. Kalp çakrası, deve pozu, Ustrasana, köprü pozu, Setubandhasana. Boğaz çakrası, balık pozu, Matsyasana, kedijinek pozu, Marjaryasana Bitilasana. Alın çakrası, çocuk pozu, Balasana, kartal pozu, Garudasana. Taç çakra, lotus pozu, Padmasana, başüstü duruş, Sirsasana. Üçüncü Doğal taşlar ve kristaller. Doğal taşlar, çakraların enerjisini dengelemek için güçlü bir araçtır. Her çakraya uygun kristaller kullanarak enerji akışını düzenleyebilirsiniz. Taş önerileri: Kök çakra, hematit, kırmızı kesper. Sakral çakra, turuncu kalsit, karnelyan. Solar plexus çakrası, sitrin, kaplan gözü. Kalp çakrası, yeşil aventurin, pembe kuvars. Boğaz çakrası, lapis lazuli, aquamarin.
Alın çakrası, ametist, florit. Taç çakra, kuvars kristali, selenit. Nasıl kullanılır? Meditasyon sırasında taşı çakra bölgenize yerleştirin veya taşı günlük olarak yanınızda taşıyın. Dördüncü nefes çalışmaları, pranayama. Nefes çalışmaları, enerji akışını düzenlemek ve çakraları uyarmak için mükemmel bir tekniktir. Egzersiz. Nadi Shodhana, alternatif burun nefesi. Burun deliklerinizi sırayla kapatarak nefes alıp verin. Bu, enerji kanallarını temizler ve dengeler. Kapalabhati, parlayan kafatası nefesi, hızlı ve ritmik nefes verişlerle çakraları aktive eder. Derin diyafram nefesi, nefesinizi diyaframınıza kadar çekerek her çakranın enerjisini hissedin. Beşinci renk terapisi. Her çakranın kendine özgü bir rengi vardır ve bu renkleri görselleştirmek veya çevrenizde bulundurmak çakra dengesine katkıda bulunabilir. Öneriler. Çakranıza uygun renkte giysiler giyin veya meditasyon alanınıza bu renkleri ekleyin. Gün boyunca çakranızın rengini zihninizde görselleştirin. Altıncı ses ve mantra terapisi. Ses titreşimleri, çakraların enerjisini dengelemeye yardımcı olur. Her çakra için özel bir mantra veya frekans vardır. Mantralar. Kök çakra, İlam. Sakral çakra, İvam. Solar plexus çakrası, Ürem. Kalp çakrası, İyam. Boğaz çakrası, İham. Alın çakrası, İhom. Taç çakra, sessizlik, meditatif bir durgunluk. Nasıl uygulanır? Her mantrayı birkaç dakika tekrarlayarak ilgili çakraya odaklanın. Yedinci beslenme ve doğal içecekler. Çakralara uygun besinler tüketmek, enerji dengesini destekler. Besin önerileri. Kök çakra, kök sebzeler, havuç, patates, protein kaynakları. Sakral çakra, turuncu meyve ve sebzeler, portakal, havuç. Solar plexus çakrası, sarı besinler, limon, muz. Kalp çakrası, yeşil yapraklı sebzeler, ıspanak, brokoli. Boğaz çakrası, su, ada çayı, nane çayı. Alın çakrası, koyu mor meyveler, yaban mersini, böğürtlen.
Taç çakra, hafif yiyecekler, bitki çayları. sekizinci Doğada zaman geçirme. Doğal enerjilerle temas, çakraları dengelemek için güçlü bir yoldur. Topraklanmak, yürüyüş yapmak veya su kenarında vakit geçirmek çakralarınızın enerjisini yeniler. dokuzuncu Günlük olumlama ve niyetler. Pozitif onaylama cümleleriyle çakralarınızı güçlendirebilirsiniz. Örnek olumlamalar. Kendimi sevgiyle topraklıyorum. Kök çakra. Duygularımı özgürce ifade ediyorum. Sakral çakra. Kendi gücümle uyum içindeyim. Solar plexus çakrası. Sevgi dolu bir dünyada yaşıyorum. Kalp çakrası. Çakralarınızı dengede tutmanın faydaları. Enerji akışınız güçlenir ve kendinizi daha canlı hissedersiniz. Duygusal denge ve zihinsel netlik sağlanır. Fiziksel rahatsızlıklar azalır. Ruhsal bağlantınız güçlenir ve hayata daha derin bir anlam hissiyle bağlanırsınız.